Etraftaki bütün taşları sömüreceğim. Benim yemekler yandı galiba ya.
Yanmışlar aga. Sen yaparsın öyle şeyler.
Eksi, eksi üç aşçılık ne koyayım.
Tamam bitti. Bütün yem.
Aga aga yamyamlar yamyamlar.
Aa.
Bayağı dolu hem de. üç tane.
Geleyim mi yardıma?
Yo, evin etrafındalar. Aşağı doğru gidiyorlar. Aşağı indiler.
Oğlum, araba yok mu lan? Arabayı hepsini aldım mı oraya?
Ne bileyim bir tanesi.
Aşağı mı indiler? Bu bir savaş ilanları aga.
Ha aşağı doğru indiler. Aa kaya. Al sana bir kaya, nereye dayarsan daya. Benim yemeklerimi sen mi yedin?
Gel kanka şunları öldüren. Evet.
Ya oğlum yemek yok.
Ama yanmıştı yani. Karnını doyur doyurmadı. Yamyamlar şimdi burada mı?
Aşağıdaydı en son işte.
Keşke öldürseydik ya. Hadi çubuk bulalım. Hadi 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 hadi.
Çubuğu sen bulacaksın oğlum. Bana ne çubuktan?
Ha, işte araba ver bana. Ha, iki tane arabamız varmış. Oo taş da koyabiliyormuşuz lan.
Aha.
Valla ne bulursak toplayan burada ha.
Hani ceset falan da koyabiliyorsun.
Olabiliyor mu?
Aha ceset de koyuyor.
Ciddi misin?
Allah. Ben burada bir taş daha gördüydüm. Ha şurada. Ee, sana bir şey söyleyeyim. Bizim mağara yapmamız lazım bu arada.
Niye?
Malzeme kalmadı hiç. Ne? Hiçbir şey kalmadı.
Yaparız bir zaman sonra.
Ey!
Önce dopalayan... Ay.
Oha! Büyük hayvandan gelmiş. Ha benim taş şey donmuş. Ne yedim lan ben? Yanlışlıkla bir şey yedim. Kanka iki tane büyük hayvan orospu çocuğundan var.
Kanka benim arabayı ne yaptın sen ya? Sen iki tane...
İçeride oğlum senin araban. Bana vuran gaydir. Bağırma lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oradamış lan, ben korkuyorum.
Geliyorlar. Yıkacaklar. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Yıkıyor, yıkıyor amına koyayım, yıkıyor. Gel lan buraya. Amına koyayım.
Buna çok gitti.
Kanka ben şuradaki adamı alacağım.
Ay vuracağın zamana. Of, headshot'ı koydum ona. Bir de arkasından buna koydum. Bir tane daha koydum. Hop, duramadım. Bağırma lan.
O, o, ok bitti lan. Kaç tane okumuz var? Ananı yedi tane. Yetmez.
Şu ben içer içerideki ışıklandırmaları tamamlıyorum ya.
Kanka bak yıkabilir. Hemen yetişmen lazım ama.
Oğlum sen buradaki çubukları niye bitirdin?
Bunları şey yaptım işte. Depo.
Ya sen ne mal adamsın ya.
Ne var mısın diyor hala hala bana.
Ya sen ne mal adamsın ya. Bunlar yine sönmüş oğlum, biz bunları boşuna yaptık.
Söylüyor zaten. Geceliğin yakacağım onu.
Bir dakika, o zaman ben bir de şey yapalım mı? Sen taş tutucu yaptın mı?
Oğlum ikisi de orada işte. Yaptım işte.
Ha tamam.
O büyük olan, o hani ilk çubukların ikinin yanındakiler şey.
Tamam. Bir tane daha var.
Taş düşüyor. Var işte hepsinde iki tane var.
Büyük var oğlum. Sus lan. Hop.
Oğlum oha ordu gelmiş kanka gel.
Kaçıyor.
Kanka gel, gelmen lazım.
Headshot değil.
Kanka gel, adamlar içeri giriyor.
Mal.
He. Tamam sen gelmişsin.
Bum. O ne? Kafasından sekti lan ok. Al. Mal.
Kanka öldü galiba.
Aa! Ya oğlum. Timingler var ya, bitiriyor beni.
Kanka daha var. Bak orada. Oğlum bunlar daha fazla gelecek biliyorsun değil mi? <laughs>
Neyden lan?
Neden acaba? Sorması ayıptır ama biz onları skip skip dur durduğumuz şey olmasın.
Yakınlarda biz sikecek gibi bence. Ben niye bunları buraya götürüyorum? Götürsene şöyle ya.
Oğlum bu yanmıyor amına koyayım. Ya hepiniz. Orospu çocuk. <laughs> Orospu çocuk.
Rospilar.
Bütün kemiklerinizi ben alacağım.
Var mı başka? İçeride de taş vardır.
Kedi kedi.
Sen neyi tamamladın? Sen neredesin lan ha?
Yazın orospu çocuklara. Amına kodum kafirlere falan. <laughs>
<laughs>
Biz tek Allah'tan korkarız lan.
Allahu Ekber.
Vallahi bir gün orduyu toplamıyorum ha.
Biz hepsini yaktık mı?
Yaktık ama bana da vereceksin inşallah. Çünkü ben çok çubuk yaparım. İşte bu yüzden sıkıntı amına koyayım. Biz yokken saldırıyorlar amına koyayım.
Bence biz yokken saldırmıyorlar. Biz gelince saldırıyorlar.
Yapmasın.
İçerideki taşları topluyorum ben. Ya yağmur mu yağıyor lan?
Ben bunu fullleyene kadar şu an odun şey şey toplayacağım.
Oğlum ben bu arada Forest'ta hiç ilk defa böyle gelip de ev yapmaya başladım biliyor musun? Hiç daha önce yapmadım. Normal biz arkadaşla giriyorduk. Hemen mağara. Ölüyorduk sonra alt F dört.
Al işte artık ev yaptık. Her şeyin ipi var.
Ya daha önce yaptım oğlum ben ev. Son serimde.
Yapmamışsındır kesin yani. Aynen.
Çok bundan var ya milyon kat daha güzel ev yaptım kanka.
Bak sen.
Şey yaptık oğlum biz böyle dandik evden yapmadık. Ben kendim tasarladım o evde.
Oğlum tasarlasaydın ya o zaman şimdi.
O çok uzun sürdü o. Biz bayağı, bayağı bir şey yaptık. Gezdik tozduk ondan sonra yap- yaptık onu. Şimdiki gibi aga başlayalım hemen ev. Yapmadık öyle.
Şu an ben vallahi çubuk topluyorum.
Ya ben de taş topluyorum. Tam da oğlum taşlar hep evin etrafında spawn oluyor ki benim arabayla çıkmama gerek yok.
Bir şey topla artık. Yemek de topla yani bir zahmet.
Kertenkele avına mı çıksam ne yapsam?
Yemek lazım bize.
Tam taşların hepsi full. Eee A U I A U A.
Oha otuz bir çekme lan.
Ya dur lan dur ne otuz bir. <laughs> Ne lazımmış buna? iki çubuk beş kütük. Ona ne arvadını? Kanka gelmen lazım.
Ne oldu?
Gelmen lazım.
Oha işte bak güçlendi amına koyayım ya.
Oğlum daha ikinci günden ne bu ne?
A alev atıyor bak, alev alev atan var amına koyayım. Alev atan ananı sikeyim.
Ha.
Oğlum bunu amına koyayım sen gel amına koyayım. Bir de böyle beni. Bak topuzluya dikkat et. Orada bir koskocaman topuz bir şey var. Amına ananı
<laughs>
ananı sikerim ha.
Koydum kafa.
Amına koyayım.
Buna da koydum kafa.
Ananı sikeyim ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Of bunu do, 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 baydım bunu. Oğlum bunlar buradan niye ok sekiyor?
Kaçıyor bir de amına koyayım ipnesi. <laughs> Arkadaşıyla gelecek.
Hadi ne oldu, yemedi mi?
<laughs>
Yalnız ensesine bir koymuşum baba. Olay.
Ama adam bizi sikmeye gelecek öbürsünde biliyorsun değil mi?
Şu ben büyüyü alayım. Gideyim yakayım. Hiçbir şey olmaz.
Bizim ok yapmamız lazım. Ok daha işe yarıyor. İşte o yüzden gözcü dik kulesi yapıp da surların üstünden vuralım dedim.
Onlarla mı, onunla mı uğraşacağım ben bir de?
E yapacak bir şey yok kanka. Adamlar bizi sikecek bak. Bir vuruşla şu an benim canımın yarısını götürdü.
Ee, bana da bayağı vurmuş bu arada, onu fark ettim.
Dedim ya. Uzaktan saldırmamız lazım bu şerefsizler. Yakına gelince sikiyorlar. Domal tiplerle. Anladın değil mi beni?
Aha.
Vallahi adam bizi sikiyor. Görmedim abi, bana bir çaktı tak sıçtım.
Bence bir şey yapmaz, yapamaz ya daha.
Aynen. Keşke sana vursaydı. O vuruş sana vursaydı ya.
Ben vurdurmam oğlum. Ben do Dodge Master'ım ben.
Tabii tabii adama bak. Adam birdenbire üzgün.
Bir dakika lan, ben şunların halatını bir tam fullleyeyim mi?
Bence o, o tuzakları yap. En azından o, ondan kurtulan.
Ne bakıyorsun?
Aa geldi mi?
Geldi yine mal. Headshot.
Şimdi sen onu dur.
Oğlum lan niye kafayı? Hop vuramadı ki mal. üç yüz altmış no scope. Koydum. Oğlum ben harbi bu arada Dodge Master'ım ya.
Bak sen.
üç yüz altmış döndüm koydum kafasına. Vallahi burada da çalışıyor.
Adama bak. Adam iki dakikada özgüven.
Ya oğlum ya bizi kim alabiliyor ya?
<laughs>
Ya bizi kim alabiliyor oğlum ya? Dur şu halatları, şunları ben bir fullleyeyim. Halat hangisi istiyor halat?
Vallahi ben çok açım ya. Kim?
Bunların hiçbir halat istemiyor. Bunların hepsi çubuk falan istiyor oğlum. Şey ben de çubuk toplamaya girişeyim ya. Çünkü çubukla bayağı şey istiyorlar.
İşte dedim ya ben o yüzden. O yüzden şu an çubuk kullanmasına girdim kardeşim. Bir getireceğim hepsini tamamlayacağım şimdi.
Acaba kaç tane çubuk alabiliyor bir tane araba?
Bilmiyorum. Deniyorum ama hala dolmadı bu.
Hala dolmadı mı? Ee, bende yalnız hiç yiyecek yok, haberin olsun.
Bayağı bir topladım ama dolmuyor. Ne var?
Kanka bu bizi sikecek gibi ha.
Kim?
Burada daha fazla geliyor. Böyle ka- az kalmıyor.
Ya yeter, bizi öldürmekten bıktık, siz ölmekten bıkmadınız mı ya? Ben biraz ormanın derinliklerine doğru gidiyorum. Çubuk aramak için.
Aa dolmuş amına koyayım. Ben geri dönüyorum babuş.
Hayır lan.
Niye?
Aga ben bu orman ormandan bir tık tırsıyorum ya.
Lan buraya ip yapan mı lan? Buradan bizim eve.
Çok alat gidiyor oğlum ya.
Hızlı git. Ha?
Çok alat gidiyor öyle de. O biraz daha sonraki işler.
Bence güzel olur lan. Hızlı geliriz buraya. Olmaz mı?
Ya şunu biraz daha belirgin bir şey yapamıyoruz mu ya? Bence daha gelmez yani bugün. Geldim, gelmedi mi? Gelmedi değil mi lan?
Gelebilir. Ben bilmiyorum.
Oğlum hangi deri?
Daha çok da gelebilir.
Bir deriden yapılıyordu o çubuk kesesi ya.
Orada şekilde de gelebilir.
Ondan açlıktan öleceğim bu arada.
Ben de. Ben yemek koymaya gidiyorum şimdi. Oğlum tohum bulsak var ya, açlığa son vereceğiz.
Buldum. Hem de aloe vera tohumu buldum.
Oraya ekeceğim kanka tohumu. Orada büyüyecek, yiyeceğiz işte.
Aa, afiyet olsun. Koşamıyorum artık.
Oo tuzaklar hazır abi.
Hazır mı?
Dört tane odun yok sadece.
Kütük mü?
Hı.
Kütük hallederiz ya. Kütük kolay iş. En kolay kütük zaten.
Ben şeyleri koydum. Şimdi şeyleri koyacağım. Yalnız evi güzel yapmışız ya. Harbici.
Minecraft'taki ev daha güzel. <laughs>
Bayağı bir yalnız çubuk toplamışım ama.
Ben de topluyorum ya. Bir araba oğlum kaç tane alacak daha araba?
Bayağı bir alıyor ya.
Ben bunların hepsini hızlandırırım ya YouTube'a. Bu kadar şey yapmam.
Bence de bir zahmet.
Yoksa bir elli bölüm daha Ranch gibi Forest gelmesin.
<laughs>
Doldu mu lan?
Doldu. Benim çubuk şey doldu. Arabası. Ama doldurana kadar iflahım kurudu.
Bayağı bir ben de koydum. Oğlum depo doldu lan. Çubuklarla doldu.
Yemek yemek. Ananı satayım. Yemek lazım.
Ama ben bunları boşaltıyorum çünkü şey odun şey yapıyorum.
Aga bence biz odundan önce bir yemek mi arasak?
Tamamdır. Odun da tamam.
Gemide var mıydı lan yiyecek bir şey?
Gemide bir yapacak bir şey aldık hepsini kanka.
Ya uyuduk ya, bir daha spamlanıyor.
Anlamıyor kanka. Ama ben sana yemek yemek bulurum kanka, al.
Spamlanıyor.
Koyuyorum sopaya. Al gel ye.
Bunların hepsi tamam mı? beş tane kütük lazım.
Ama ben susadım.
Susuzluk bende full ya. Suluk, su barı.
Şimdi nereye koyacağız bunu?
Fullledin mi sen bunları?
<laughs> Bir tanesini fullledim. Bir tanesini dedim. Ama dur lan. Buraya iki tane daha yapıyorum amına koyayım. Fulluyorum.
Koy koy.
Dur.
Fullendi.
Dur. Oğlum dur lan. Çekil.
Dur, şu tamamlanmamış şey var mı? Onları da bir yapalım. Onları da yapmışız.
Tamam. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Ama bunu yapmayalım. Boş ver ya. Güzel bir şey yapacaktım ama. Arrow koyma yeri yapan mı lan?
Ok mu?
Ok evet. Ama belki işe yararım. Yani çok okumuz var. Bir daha gidip gideriz olmazsa. Uy.
Koy koy. Fulle. Burayı da fulle.
Uy çok güzel gözüküyor ama. Bence yapan yapan buraya fullleyen böyle alalım. İçeri armor yap, armor koyma yeri yok amına koyayım ben bunu.
O kadar değil oğlum ya. Sen de abartma her şeyi ya. Niye yapıyoruz oğlum biz?
<laughs> Her şeyde
Daha maden yapmadık. Ne madeni?
Tamam başka yapacak bir şey yok. Tek çubuk yeri yaptım. Al bak. Of. Bak burada odun şeyi bak. Güzel güzel güzel.
Şunları bir yaksana.
Bence buraya her yere bir ışık yapalım mı?
Şunları bir aydınlanalım ya abi.
Lan dur buraya gereksiz. Oğlum biraz daha yapalım lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hiç aydın. Bunlar kendilerini aydınlan aydınlatmıyor oğlum. Bunlar bizi nasıl aydınlatacak?
Aydınlatır aga.
Aa, bunlar niye bitmemiş? Taşım bitti.
Bir tane daha koyacağım, başka koymayacağım. Hah. Tamam. Oğlum aydınlatıyor ya işte. Oğlum yalancı mısın sen? Aa, şuraya da bir tane koyardım ha. Tamamdır.
Oo, aloe vera topladık da keşke bir de tohumunu atsaydın.
Oğlum keşke tohum alsaydık da şurayı da ekseydik be.
Market mi aramı? Nereden alacaksın tohumu?
<laughs>
Şu kapıyı da bir kapatalım.
Evet geceliğin de geliyor bu arada. İnşallah bizi rahat bırakırlar. Oğlum yemek yok lan.
Harbi yemek yok bu arada, açlıktan öleceğiz herhalde biz.
Ananı sikim. Açlıktan ölüyorum.
Aa, var lan burada yemek. Ama kömür.
İşte keşke koymuştum ben amına koyayım buraya ya.
Bende yemek var mı bakayım bir? Yok. <laughs> Siktir. Yiyecek bir şey de yok.
<laughs> Ben bekliyorum adamlar gelirse. Lan bakalım adamlar gelmiş.
Şu anda bak normalde bacak yemeye karşıyımdır da şu anda okeyim yani, bacak yiyebilirim ben.
Bizim biz sıçtık. Gulu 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 gulu.
Şunları bir de yaksan çok tatlı olacak ya.
Oğlum biz yamyamlardan daha fazla yamyamların etini yiyoruz amına.
Çaktırma.
Değil mi?
Çaktırma.
Biz yamyam olmuşuz amına koyayım.
Sus sus, biz yamyam değiliz. Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz sadece.
<laughs> Yamyam olmuşuz amına.
Hadi hadi gel seriden uyuyalım. Sabah olsun bir kuşmuş avlayalım hiç yoktan.
Bence kuş ayarlayalım, evet ok yapalım sen. Ben sen kaydet amına.
Yok be, çıkarken kaydederiz. Açlıktan ölüyoruz. Kuş. Çok uzaklaştın sen ya.
Kuş avlayalım. Bütün hayvanları avlayalım gel.
Abi kuş yok şimdi etrafta hiç. Karga sesi var.
Abi okum yok. Ben her şeyi oraya koymuşum.
<laughs>
Bir tane kuş eti getiriyorum.
Al kanka var bu.
Martı konsana. İn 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 in.
Burada da kuş var.
Sana hediyem var. Al. Doldur doldur yemekleri doldur.
Al oğlum ok. Al burada.
Yok ya ben yapıp yapıp buraya atıyorum. Burası full olsun ya. Tüy var mı daha bende? Yok tüy de yok.
Güzel güzel bak.
Dur şu anda benim tek istediğim şey karnımı doyurmak. Aha. Yarısını doyurdum. Gel lan yemeklerini ye.
Ben susadım amına.
Bir tane daha koydum et. Ben gidiyorum şu su getireyim bir de. Sonra sen küçük arabasını getirsene şuraya. <clears throat>
O ben su koyayım ya.
Tencere var mı sende?
Tencere var oğlum.
Denizden koyulmuyor ama haberin olsun.
Al koydu işte. Yok.
Koyulmuyor.
Kanka bizim şey yapmamız lazım. Kaplumbağa bulmamız lazım. Yağmurlarda su içeceğiz işte.
Aa ama oğlum daha yağmur yağmadı ki.
Oğlum yağınca işte. Her gece yağıyor.
Neredeyse. Ya ben beş dakika şuradan su içsem ölür müyüm?
Adam işte o.
Ölmem ya, hiçbir şey olmaz. İyi doldurdu su be. <laughs> Yapma. Aynen. O değil de biz bir, bir fasıl daha mı sopa turuna çıksak? Sağ aleykümselam Alican.
Bence de.
Hoş geldin.
Kanka şu tuzak artık tuzakları yapan bence.
Yani ne tuzağı oğlum ya.
Acaba bu yamyamlar bu tuzakları görmüyor mu?
Görmüyor kanka, geri zekalı onlar.
Koskocaman baksana amına koyayım sopa var.
Reis müsaade varsa ben de katılabilir miyim? Tabii buyur. Katılabilirsin. Niye katılmıyorsun?
Para verirsen katılırsın tabi. Ne katılmaz?
Abonelere özel. <clears throat> Bak ne yapalım biliyor musun? Aa su.
Evet tam <laughs> şaka yaptım ama. <laughs> Biraz hindiba atalım şöyle. Biraz da bundan atalım. Et atalım. Haşlanmış et de yiyelim. Değil mi?
Oğlum ne yaptık biz ama?
Aa, ben ne koydum lan?
Öf.
Artık piş daha. Ne bileyim ciddi. <laughs> Şaka yaptım oğlum ya. Kanka şu uşağı alsana. Sen arkadaşlarını davet edebiliyor musun?
Hayır.
Bana vurmasaydın iyiydi ya.
Ne haber amına koyayım?
Birini içtim.
Ananı sikerim. Ama suyunu içtin. Amına koyayım.
Bir tane daha var ya oğlum. Hem de bayağı dolu kanka, etli metli. Bayağı etli metli hem de o.
Oğlum ben içemiyorum, yiyemedim amına koyayım. Hemen yemişim.
<laughs> Alican Bakır. Profilini sıçayım senin ya. Şimdi bir dakika. Kanka biz bunları bir kere daha dolduralım ya. Yeter hadi gidelim. Ben gidiyorum.
Nerede lan benim arabam?
Gönderdim davet. <clears throat> Alican. Ali şey var mı sende? Skype. Skype varsa gel Skype'a. Gel Skype'a gel. Skype linkini atsana kanka az iki dakika şuna. Chat'e. Oğlum. Niye bu dışarı atıyor ya? Hey. Oğlum dışarı atıyor. Merhaba. Ananı satayım, okum yok. Mızrağım da yok. Oo. Oo!
Oha.
No! Kanka benim yan monitöre geçiyor. Benim yan monitöre niye atıyor? Hala yan monitöre atıyor ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Heh, bir dakika.
Tam ekran açık.
Geldi amına koyayım şeyi.
Hah. Şimdi sana
Aynen koyuluyormuş aga.
o gösteriyordu. <clears throat> Geldin mi oyuna? Aa geldi.
Geldim galiba. Uçak düşüyor şu an.
He, atla onu gel baba yanımıza. Gel gel. İsmail şey Alican yaş kaç?
Efendim?
Yaş kaç?
yirmi yedi.
Ay maşallah dayı sen ne yaptın be?
Oha.
yirmi yedi ne be abi be, sen de abartma. <laughs>
Ciddiyim bu. Yani.
Bum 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 bum. Şu içerideki taşları alayım ben koyayım. Taş toplamayayım dışarıda. Oh. Yoruldum. <laughs> Hop. Alev büyüyor büyüyor. Dışarıda da taş yok mu la? Ama bende var ya taş. Aynen o zaman dolmuş taşı.
Yapamam artık be.
Gelsene ya şunları bitirelim direkt ya. Gel gel. Bu Ali abi sen bayağı uzaktasın be ya.
Şimdi şurada.